Firefly, a million little pieces, feeds the dying light and brings it back to life.
Sen mi? Sen alıyorsun mu?
Ben anlıyorum tabii, ben Türk'üm.
Tamam.
Efendim merhaba. YouTube kanalımın yeni bölümüne hoş geldiniz. Herkese hayırlı pazarlar diliyorum. Bugün Çerkezköy'deyiz. Drone uçurmak için tepe piknik alanına geldik. Beraber hem drone uçuralım hem de bugün bahsetmek istediğim bir konu var. Çok fazla soru soruldu. Aslında askerdeyken de çok fazla soru soruldu. Konu da şu abi, ne YouTube'dan ne kadar para kazanıyorsun veya kaç izlenmeye ne kadar para veriyor YouTube gibi yakın zaman içerisinde de çok fazla soru geldi. Şimdi hemen konuya ufak bir giriş yapayım. Ondan sonra da görüntülerimizi alalım ve günlük vlogumuza başlayalım arkadaşlar. Öncelikle YouTube'da para kazanma algoritmasını eğer izlemediyseniz daha önceden bir video çekmiştim bu konuyla alakalı. Onu yukarıdaki bağlantıdan şuradan veya şuradan izleyebilirsiniz. Onları izledikten sonra eğer bu konuyla alakalıysanız hala şöyle giriş yapalım. Abi eskiden sistem şöyleydi. YouTube diyordu ki kardeşim diyordu, senin ne kadar videonun olduğu önemli değil. Ben diyor 10.000 görüntülenmeye bakarım. 10.000 görüntülenmeye ulaştıktan sonra ben senin videolarına yavaş yavaş reklam serpiştireceğim. Ben bundan gelir elde ediyorum kardeşim. Sen de bu gelir elde etmeme vesile olduğu için ben de seninle paylaşıyorum ki seni destekleyeyim. Sen de bu işine devam et. Daha çok video olsun. YouTube'un izleyici kitlesi daha fazla olsun gibi çeşitli sebeplerle, bahanelerle diyeyim size gelirinin bir kısmını paylaşıyor video içerik üreticileriyle. Bu konu buraya kadar zaten biliyoruz. 10.000 görüntülenmeye ulaşan her kanal reklam almaya başlıyordu. Tabi içeriği düzgün olmak şartıyla. Ondan sonra YouTube dedi ki bir karar aldı. Ben dedi artık ufak çerçöp kanallarla, işini güzel devam ettirmeyen kanallarla devam etmeyeceğim dedi. Abi YouTube orada bir kural koydu. Kanalda en az 1000 abone olacak ve son 12 ayda 4000 saat izlenmesi olacak. O 4000 saat izlenmeyi doldurmak inanın ufak kanallar için çok zor. Sürekli her hafta böyle istikrarlı şekilde video atacaksınız ki ondan sonra 4000 saate ben mesela kaç ayda ulaştım? Senelerdir, belki benim 1,5 senedir en baştan beri takip eden izleyicilerim vardır. Belki yeni görmüşsünüzdür ama yaklaşık 1,5 senedir ben bu işi yapıyorum. Yani hobi olarak yapıyorum.
Para kazanma önceliği olmadan. Yaklaşık o 4000 saati doldurmak abi benim gibi ufak kanallar, bebek kanallar bir senede falan zor yapıyor. Tabi içeriğine de bağlı. Çok ilginç bir fikriniz vardır. Çok değişik bir fikriniz vardır. Bir video atarsınız 1 milyon izlenir. Gider o video da size para kazanmanın kapılarını açabilir. Abi ondan sonra ne kadar para kazandığımıza gelelim. Aslında bu çok böyle konuşulmasını sevdiğim bir konu değil. Yani çok konuşma taraftarı değilim ama bu konu hakkında da işte birkaç YouTuber video çekti. Özellikle büyük kanallardan bir tane kanal var. Birazdan görüntüsünü vereceğim size. Çok kısa, telif hakkı da yememek için ve hakkını da gasp etmemek için çok kısa bir görüntüsünü vereceğim.
Şimdi benim bir tane videom var, 1 milyon izlenime ulaşmış ve bu 1 milyon izlenimden 500 dolar para kazanmış.
Yaklaşık abi 1 milyon izlenmesi var. 500 dolar gibi bir para kazanmış. Tabi bunu etkileyen faktörler de var. Direkt size 1 milyon izlendin al kardeşim 500 dolar da demiyorlar. Abi ne gibi parametreler var? Yaşadığınız ülkenin konumuna göre hangi ülkede yaşıyorsunuz? Videonuz ne kadar like almış, videonuz ne kadar yorum almış, videonuz başından sonuna ne kadar izlenmiş, videoda çıkan reklamlara ne kadar tıklanmış ve ne kadar süreyle reklam verilmiş gibi bir sürü parametre var. Tabi yaş grubunuzdur, cinsiyetinizdir, reklam çıkma oranlarını değiştirdiği için bunlar aslında çok değişken durumlar. Yani çok fazla parametre var içerisinde ama yaklaşık 1 milyon izlenmenin 500 dolar kazandığı gibi bir parametre var. Yani 500 dolar kazanıyor diyebiliriz. Benim abi kanalım ne kadar kazanıyor? Direkt size şu kadar kazandım diye söylemeyeyim ama abi yaklaşık benim kanalımda 150 bin izlenme var. Bunların para kazanmaya açılması son 20 bin 30 bin izlenmede oldu. Yani 120 bin görüntülenmeye kadar benim kanalım para kazanmadı. Son 30 bin izlenmeden filan benim kanalım para kazanıyor. Para kısmına da gelince YouTube al kardeşim 5 lira kazandın hemen 5 liranı yolluyorum da demiyor. 200 TL kadar bir miktar olduktan sonra ayın 15'inde hesap doğrulaması ve adres doğrulamasından sonra YouTube size yolluyor. Şimdi dilerseniz drone görüntüsü alalım. Ondan sonra da günümüze kaldığımız yerden devam edelim arkadaşlar. Hadi bakalım.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky.
We are heroes.
Merve,
Efendim.
nereye gidiyoruz?
<coughs> Anne.
He.
Airport.
Anneyi alacağız değil mi?
Evet. Herkese merhaba. Hoş geldiniz.
Uykun mu geldi?
Evet.
He?
Geldi.
Tamam. Mutlu musun?
Mutluyum.
Buraya bak, buraya, bana değil.
Mutluyum. Ah.
O ne?
<laughs> O ne? Yok.
Sivilce. Dur, I will make it zoom.
Ay.
Bak bakayım.
Diyor. Yok.
Tayland'ı özledin mi?
Evet, özledim.
Hı.
Thai yemek çok özledim.
Tay yemeğini özledin. Türk yemekleri kötü mü?
Hayır, it's not have taste mı da acı,
Tadı yok. Türkçe konuş, Türkçe.
acı tadı çok istiyorum.
Acı tadı çok istiyorsun. Acı değil mi?
Evet, like a,
Türk yemeği acı değil mi?
evet. D. Acı D.
Acı değil.
As like a, I not feel hissetmiyorum.
Hissetmiyorsun.
<laughs> It should be like this. <gasps> Böyle yap. <laughs> But it's when I eat, it's just normal.
Tamam.
<laughs>
Türkçe.
Türkçe az konuşuyorum. <laughs>
Ama anlıyorsun.
Evet, sen mi? Sen alıyorsun mu?
Ben anlıyorum tabii, ben Türk'üm.
<laughs> Tamam.
Yavaş. Güzel mi? Öğreniyor musun?
Çok güzel.
Öğreniyor musun?
Öğreniyorum.
Evet, şimdi annemi aldık. Hacerciğim, bil bakalım seni nereye koyacağım.
Yaramaz Furkan.
YouTube'dan para kazanmayla alakalı birkaç bir şeyden bahsetmiştik. Hazır boş vaktimiz varken onu da bir tamamlayayım. YouTube sizin videolarınıza reklam koyarken belki bu videoda da görürsünüz. 3-4 farklı şekilde reklam koyuyor. Bazıları her videoda olmuyor. Bunlardan bir tanesi altta kalıcı, siz çarpıya tıklamadan gitmeyen sabit reklamlar. Bunları çok görürsünüz. Bunlardan para kazanabiliyorsunuz. Reklamı geç olan böyle 4-5 saniye sonra geçebildiğiniz reklamları görürsünüz. Tamamen uzun uzun videolar, reklamı geçemediğiniz videolar görürsünüz. Videonuzun görüntülenmesi başına hem bir para kazanıyorsunuz, hem de reklama tıklanması başına para kazanıyorsunuz. Yani reklamlara ne kadar tıklanırsa, karşınıza çıkan reklamlara ne kadar tıklarsa izleyici kitleniz, o kadar daha fazla para kazanmış oluyor. Daha ekleyeceğim YouTube'dan para kazanmayla alakalı bir şey var mı bilmiyorum. İki videodur gayet bence yeterli bilgiler verdim. Farklı sorular varsa kafanızda aşağıya yorumlara sorularınızı bırakırsanız cevaplamaya çalışayım. Bir de diğer videolarımı da göz atın. Yukarıya sağa sola böyle kartlar bırakacağım. Diğer videolarımı da eğer ilginizi çekerse onları da izleyebilirsiniz. Merveciğim.
Efendim? Oh, Merveciğim.
Neredeyiz?
Silifli.
Tamam, ne yapacağız?
Yemek yiyeceğim.
Ne yiyeceksin?
Yiyecek.
Kameraya bak kam.
Karides.
Karides, balık. Balık da istiyor musun?
Balık. İstiyorum. Hamsi mi? Hamsi.
Hamsi. Seviyor musun hamsiyi?
Seviyorum. Çok soğuk.
Çok da soğuk değil.
Ha? Soğuk değil.
Çok değil. Soğuk ama çok değil.
A few moments later.
Evet arkadaşlar, Silivri'de bir balıkçıya geldik. Yemek yiyeceğiz. Yemeğimizi yedikten sonra da Çerkezköy'e doğru tekrardan yola çıkacağız. Videoya da burada kapanış yapalım istedim. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve hala kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Yeni bir videoya kadar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Round and round we go, losing self-control. I keep telling myself, but I don't wanna let you know. Is this what we become? Strangers on the run, looking for something, chasing the sun. All those days trying to find A place where you and me can just be alone, be alone. All those nights lying by your side, life is a vibe, feeling it shine under your spotlight.